Ve kamuoyuna. İdris Çalışkan bin dokuz yüz yetmiş üç Mardin Nusaybin doğumludur. kırk sekiz yaşındadır, otuz altı yıla hükümlüdür ve yaklaşık yirmi sekiz yıldır hapishanededir. Politik bir mahpustur. İnsan Hakları Derneği'nin hasta mahpus listesinde yer almaktadır. Mektuplarında belirttiğine göre pandemi nedeniyle çok kalabalık koğuşlarda kalmaktadırlar. Nefes almak bile bu koğuşlarda zorlaşmıştır. Yatacak yer olmadığı için dört beş insan yerde yatmak zorunda kalmıştır. Bu koğuşlardaki mahpusların çoğu uzun yıllardır hapishanede olan insanlardır ve hepsinin birden fazla kalıcı hastalıkları vardır. İdris Çalışkan Ankara, Bolu, İzmir hapishanelerinde kalmıştır. Şu an Aliağa Şakran Yüksek Güvenlikli Ceza İnfaz Kurumu üç Nolu T Tipi Hapishanesi'nde kalmaktadır. sıfır bir sıfır yedi iki bin on bir Ankara Numune Eğitim ve Araştırma Hastanesi burundan nefes alamama, boğazda daralma, epilepsi teşhisi konmuştur. sıfır yedi sıfır dokuz iki bin on altı Bolu Atatürk Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde tanımlanmamış eklem ağrıları teşhisi konulmuş, kalçada kistler oluşmuştur. yirmi iki on bir iki bin on altı İzmir Atatürk Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde gastroözofajal reflü teşhisi konulmuş, mide ameliyatı olmuş, yanma sırasında bağırsaklar da etkilendiği için yemek yemiyor, yemek yiyince vücudunda kırmızı noktalar oluşuyor ve yanık yerleri şişiyor. yirmi iki on bir iki bin on altı Atatürk Eğitim ve Araştırma Hastanesi Raynaud fenomeni hastalığı, genellikle el ve ayak parmaklarını etkileyen, damarlardaki büzülmeye bağlı kan akımının azalması sonucu ortaya çıkan ve ilerleyen dönemde ağrılara neden olabilen bir damar hastalığı teşhisi konuluyor. yirmi sekiz on iki iki bin on sekiz Çiğli Bölge Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde bel fıtığı, tanımlanmamış interver, intervertebral disk bozukluğu teşhisi konulmuştur. Ayrıca anjiyo olmuş, tansiyon ve prostat rahatsızlığı var. Böbrekler neredeyse iflas noktasına gelmiş. Ailesinden aldığımız bilgiye göre son zamanlarda beyinde tümör çıkmış. Kriz oluşunca bayılıyor ve ne kendisini ne de etrafını tanıyor. Sorulan sorulara yanıt veremiyor. Dolayısıyla yalnız başına yaşamını idame ettirmesi sorunludur. İdris Çalışkan'ın bu sağlık durumu ve pandemi koşullarının hapishanede kalması işkencedir. Derhal serbest bırakılmalı ve tedavisini ailesi gözetiminde yapmalıdır. İdris Çalışkan'a özgürlük, hasta mahpuslara özgürlük. İnsan Hakları Derneği İzmir Şubesi Hapishane Komisyonu.